Örtünme bir emanettir dedik. Örtünme bir aynı zamanda emniyet. Örtüyü giyen de gören de o zaman emniyette oluyor. Örtülü bir kadınla karşılaşan kimsenin gözü ve gönlü haramdan korunuyor. Örtünen de o zaman vebalden kurtuluyor. Bir kötü işi yapmamak gibi ona sebep olmamak, bu da farzdır. Dinimiz kötü işlerden önce ona giden yolları da kapatıyor. Bunun için zina gibi en çirkin işe düşülmesin diye dinimiz önceden bir sürü tedbir almış. Bunların başına da tesettür geliyor, örtünme geliyor. Örtünen kadın ne oluyor? Önce kendisini koruma altına almış oluyor. Sonra da kendisine bakan veya bakmak isteyen o yabancıların nefsinin vesvesesinden veya kötü düşüncelerinden korunmuş, kurtarılmış oluyor aslında. Bu durumda şeytan istese de kalbi bozmaya herhangi bir yol bulamaz. Böylece örtü aslında ne oluyor? Harama karşı şöyle bir siper olmuş oluyor. Onu giyen sevap aldığı gibi örtüye hürmet eden de sevabını alıyor. Hanım kardeşlerimize ben diyorum ki sizler örtüye dikkat ettiğiniz sürece tesettüre Rabbimizin istediği şekilde diyelim. Bunu adetlerimiz bu şekilde giyinmeyi artık ne yapmış toplum bunu kabul etmiş diyerek o şey, o örtü doğru düzgün değilse, Rabbimizin emrine uygun değilse yine olmuyor.